Arkadaşlar merhaba. Ee, Avcılar Firuzköy sınav güzergahındayız. Direksiyon uygulaması sınav güzergahındayız. Ee, yakın zamanda yeni bir yönetmelik ve güzergah değişikliği oldu. Şimdi güzergahın en güncel haliyle tekrardan video çekiyoruz sizler için. Aracımızı öncelikle çalıştırıyoruz. Şu anda e, çekmiş olduğumuz video tekli yönler için olsun. Yani sayıların bir, üç, beş, yedi şeklinde ilerleyen haliyle turumuza başlıyoruz. Kalkarken sinyalimizi unutmayalım arkadaşlar. Ardından sol aynadan da araç geliyor mu gelmiyor mu kontrolümüzü yaptıktan sonra genelde sınavda burada önümüzde arabalar oluyor. O yüzden direksiyonumuzu tamamen sol yaparak direkt kendimizi yola çıkartalım. Baktım aynadan kimse yok. Aracımı hareket ettiriyorum. Şeride çıkarken de direksiyonumu toparlıyorum. Yolun sonuna kadar burada dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yolun sonunda bir dur tabelamız var. Ana caddeye çıkartıyor bizi. Sinyal vermeyi yine unutmazsınız arkadaşlar. Şöyle sola doğru erkenden bakıyorum. Araç var mı yok mu? Biraz uzakta bir araç var. Dönüşümü yaptım. Devam ediyorum. Aynı şekilde artık tekli yönde, çiftli yönde sağa dönerek devam ediyor. İleriden e, yol ayrımına gelince tekrardan belirteceğim ayrım noktasına. Güzergahımızda bir tane kırmızı ışık var. Ona dikkat edersiniz. Kasislerde manuel araç kullanıyorsanız eğer vitesinizi, vitesinizi ikide ise yavaşlatıp birinci vitesi almanızı tavsiye ederim. Otomatik araçta da on beş yirmi kilometreye kadar hızınızı düşürebilirsiniz. Önüme bir yaya çıktı. Buna müsaade ediyorum. Yavaşladım. Devam ediyorum. Şimdi bu yol üzerinde eskiden dönüş noktasında pimapenci vardı. Şimdi o iş yerinde bir değişiklik oldu. Yerine galerici açıldı.
Yavaş yavaş görünmeye başlıyor zaten. Şurada sol tarafta yeşil tellerin olmuş olduğu yer var. Kilitçi Otomotiv yazıyor. Burada sol sinyalinizi veriyorsunuz. Sola doğru dönüş alıyorsunuz. Geniş bir açıyla döndüm. Aşağı doğru iniyorum. Bu yolun sonunda da arkadaşlar tekli yönün ve çiftli yönün güzergahı ayrılmış oluyor. Buradan sağ tarafa dönünce çiftli yöne ilerlemiş oluyorsunuz. Sol tarafa döndüğünüzde de tekli yöne ilerlemiş oluyorsunuz. Şimdi biz tekliye başladığımız için sol sinyalimi açıyorum. Yolun sonundan sola dönüş yapacağım. İlk önce paralel parka doğru gidiyorum yani. Şimdi önümdeki araçta sağ sinyal vermiş. Bu da ilk önce L parka doğru gidiyor. Buradan ne anlıyorum? O zaman çiftli bir sayıyla sınavına başlıyor. Burada da aynı şekilde caddeye çıkıyoruz. Çıkarken sağımıza solumuza bakmamız gerekiyor. Önce sol tarafa bakıyorum, kimse yok. Sonra sağ tarafa bakıyorum, gelen yok. Dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. Yokuş aşağı doğru inip şeridimi takip ederekten ilk önce ani frene doğru süreceğim aracımı. Burası viraj olduğu için sinyal vermenize gerek yok. Veren arkadaşlarımız oluyor. Herhangi bir mahsuru da yok. Ama vermeseniz de herhangi bir kalma sebebi oluşturmuyor. Sağ tarafta ileride geri gelme yerleri var. Ama biz geri gelme uygulamasını paralel parkı yaptıktan sonra deneyeceğiz. Çünkü genelde çift sayıların yapmış olduğu yerler sağ taraftakiler. Tekler için karşıda kalıyor. Burada hafiften sağa kaçıyorum. Karşıdan gelen araçlara yardımcı olmak için. Çünkü geri gelme güzergahı var orada. Onlar açıldıkları için çok fazla yaklaşmayayım dedim.
Ee, ani fren uygulaması da U dönüş tekrardan yapılmaya başlandıktan sonra biraz isteğe bağlı oldu. Güzergahın herhangi bir yerinde yaptırabilirler. İsterlerse, isterlerse şurada sağ tarafta A yüz biri geçince ani fren alanı var. Sağ sinyalinizi verip burada da otuz kilometre hızla sert bir frenleme yapmanızı isterler. Ama çok önemli görmedikleri için bazen yaptırmıyorlardı. Dediğim gibi tamamen komisyon üyelerinin isteğine kalmış oluyor. Şimdi sağ sinyalle durmuştum. Sinyalimi yönünü sola doğru ayarladım. Aynadan da bakıyorum kimseler gelmiyor. Tekrardan çıkış yapıyorum. Sağ sinyalimi tekrardan açtım. Paralel park yerine doğru dönüşümü alıyorum arkadaşlar. Sinyalim hala açık. Şu park yapan araçlara geçmek istiyorum. Sinyal direksiyonu toplayınca kapandı. Tekrardan verdim sağ tarafa. Şurada çıkan bir araç var. Tekrar yapacak galiba. Hepsini geçiyorum. Bakayım en sonda bir yer kalacak mı bize? Kaldı. Evet, direkt yanaşmamı sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle dubalarla aramda bir kişi rahat bir şekilde yürüyebilecek kadar yaklaştım. Direksiyonumu topladım. Aracımı düzelttim. Beşli duba grupları var zaten burada. Sağ sinyalim kapandı. Sorun yok. Zaten parka başlayacağız şimdi. Beşli duba grubu olduğunda arkadaşlar üç tanesi yanımızda görünüyor. Arka camdan da şöyle göstereyim. Arka camda da iki tane görmemiz gerekiyor. Hafiften aracımı geri salıyorum. E, bizden uzak olan duba net görünüyor. Yakın olan dubanın da hafiften ucunu görüyorum. Ayarlamamı bu şekilde yaptıktan sonra parka başlıyorum. Birinci aşamayı halletmiş oldum. Direksiyonumu tam sağa kırıyorum. Sol aynadan geri vitesimi de aldım. Sol aynadan bana yakın üç tane duba görene kadar geri geleceğim şimdi. Birinci duba göründü. İkinci duba da göründü. Üçüncü dubayı da dibiyle beraber tamamen gördüm. Direksiyonumu yarım tur topladım. Bir tur daha topladım. Tekerleklerim bir buçuk turla düz hale gelmiş oluyor. Sonra diğer aşamaya geçiyorum. Şu sağ tarafında beşli duba grubunun en yakınını kendime baz alıyorum. Dikiz aynamla eşleştiriyorum kendisini. Evet, eşleştirmiş oldum. Aynanın ucunda görünüyor. Sonra direksiyonumu tam sol yaparak Sağ dikiz aynamı da aşağı indireyim bu noktada. Çünkü kaldırıma vuracak mı vurmayacak mı kontrol etmem gerekiyor. Yavaş yavaş geri geri geliyorum. Sarıya çiz-, sarı çizgiye basmam önemli. Ve aracımın tamamen düz olmasını sağlıyorum. Hala biraz çaprazlık var. Sensör de ötüyor ama sürekli ötene kadar gelme hakkım var. Biraz daha geleceğim. Evet. Sans-, sensörüm şu anda sürekli ötüyor ve dikiz aynasından baktığımda da aracım kaldırımla gayet paralel durumda. Direksiyonumu düz hale getirdim ve parkımın bittiğini söylüyorum arkadaşlar. Hamle yapmama da gerek kalmadı. Burada ileri gidip geri gelme hamle hakkınız var. Bu hamleleri kullanmadan önce dışarı çıkıp tekrardan ikinci kez park deneme hakkınız da var. Herhangi bir aksilik durumunda bunları yapabilirsiniz. Sol sinyalimi açtım. Aynadan bakıyorum. Direksiyonumu tekrardan tam sol yaptım. Aracımı şöyle çapraz yapınca duruyorum. Hem hocaları alıyorum hem de sol tarafıma kör nokta bakışı yapıyorum. Araç geliyor mu gelmiyor mu diye. Sinyalimi tekrardan açtım ve devam ediyorum arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Paralel park yapınca şu ara sokaktan standart bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz. Ara sokağın sonunda dur tabelamız var. Caddeye çıkartıyor bizi. Sağa sola bakacağız. Sola dönüş yaparak devam edeceğiz. Şu duvar bitene kadar ilerlemeye devam edeceğim. Yolu görebilmek için. Duvarın bitmesini sağlıyorum. Evet, yol göründü. Araçlar çok uzakta. Bir de sağa bakıyorum. Yakın gelen iki tane var. Onların geçmesine müsaade edeceğim. Sinyalim hala açık. Sola tekrardan baktım. Kimse yok. Geniş bir açıyla aracımı yolun sağ şeridine konumlandırıyorum ve sürmeye devam ediyorum. Geri gelme yapmamıştık. Şimdi L Park'a doğru giderken sağ tarafta geri gelmelerimizi yapacağız.
Öndeki aracın tekerleklerini rahat bir şekilde görecek şekilde ilerleyin. Takip mesafesinde sorun yaşamanızı istemeyiz. Sağ sinyalimi verdim. Geri gelme alanının ilkinde duruyorum. Sol aynadan da sarı çizginin içinde olmam gerekiyor. Sağ aynadan da sarı çizginin içinde olmam gerekiyor. Zaten direksiyonumun konumunu dümdüz tuttuğumda aynalarımı takip ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Dümdüz geri geldim. Sağ yaparsanız aracınız sağ tarafa yönleniyor. Sol yaptığınız takdirde de sol tarafa yönlenir. Yön değişikliği yaptım sinyalde. Sol sinyalimi verdim. Aynaya da bakıyorum. Bir araç var. Geçmesini sağladım. Arkasından devam ediyorum. Sinyal kapanmadı. Kendi elimle kapatıyorum. Videolar biraz uzun sürüyor maalesef. İnşallah izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Sınav esnasında çünkü bu uygulamaların hepsini sizden istiyorlar. Ben de detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah işinizi kolaylaştırır arkadaşlar. Şimdi geri gelmeyi yaptıktan sonra paralel park bölümüne doğru aynı yolu tekrardan geri gidiyorum. Şu rampada biraz kasiste yavaşladım. Tekrardan hızlanıyorum. Az önce şu sağ taraftaki yoldan gelmiştik hatırlarsınız. Sola döndük, paralel parka gittik. Sağa dönmüş olsaydık L parka doğru çiftli yönü yapacaktık. Çiftli yönde de başladığımızda arkadaşlar ilk önce L'ye gidiyoruz. U dönüşünü yaptıktan sonra paralel park yönüne doğru geri gelmeyi yapıp ani freni yapıp paralel parkınızı yapıyorsunuz. En sonda en sonda da şu yokuş kalkış yapıp başladığınız yere götürüyorsunuz arabayı. Şimdi paralel L parka doğru yaklaşıyorum. İlk yer kalabalık. Sol sinyalimi verdim şu arabaları geçmek için. Sonra sağ tarafa bir sinyal veriyorum. Ve şu ikinci L park alanını bir bekleyeyim. Bu arkadaş yapsın, sonra ben yapacağım. Dururken sağ sinyalinize dikkat etmeniz gerekiyor.
Sınavda dışarıda da görev alan komisyonlar var, müfettişler var. Araçların sinyallerine özen gösteriyorlar. Tek bir tane sinyal vermemek bile kalma sebebi oluşturuyor çünkü. Arkadaş arabasını içeri soktu. Birazdan dışarı çıkacak. Çıkarken sınırsız hamle hakkı var. Ama bir kere de çıkmak istiyorsa dikiz aynasını baştaki dubayla eşitleyip direksiyonu tam sağa kırarak çıkmasını kolaylaştırabilir. Ama çıkamadığı takdirde de ileri geri hamle yapma hakkı da var. Bakayım şöyle. Soldaki dubalara biraz yaklaşıyor ama geri gelecek mi diye düşündüm. Muhtemelen hamle yapacaktır. Sınırsız bir şekilde hamle yapıp sağa sola vurmadan çıkabilir. Ama girerken maalesef tek manevrada girmesini istiyorlar. Şimdi aracımı içeri sokarken öndeki aracın çıkmasını bekleyeyim. Alanı boş görürseniz daha rahat ortalayıp hafiften de böyle sağa yakınlaşarak girmenizde fayda oluyor. Çünkü soldaki duvarlara çok yakın oluyor araba diğer türlü. Ortalama, ortaladığımı düşünüyorum ve alan içine giriyorum. R'ye taktım geri vitesimi. Şimdi arka sağ camdan kontrol ederek geliyorum. Ağacın orada ilk dubayı gördüm. Bana yakın ikinci dubayı da gördüm. Şu ortadaki duba beni ilgilendirmiyor. Üçüncü dubayı da gördüm arkadaşlar. Üçüncü dubayı size gösterilen yerde, hocanızın size göstermiş olduğu yerde ayarlarsanız sonra parkınıza başlarsınız. Ben üçüncü dubamı ayarladım. Kendime göre sağ aynadan takip ederek giriyorum. Direksiyonumu tam sağa kırdım.
Evet, o taraf kurtarıyor. Sola da baktım. Dikiz aynamı eşitledim. Direksiyonumu bir buçuk tur topluyorum. Dikiz aynamı ikinci dubaya denk getirince de bitiriyorum arkadaşlar. Sonra sağ sinyalimi veriyorum. Vites değişikliğini yaptım. İlk dubaya doğru tekrardan gidiyorum. Eşitledikten sonra direksiyonumu yine tam sağ yapıyorum. Çıkışımı gerçekleştiriyorum. Çıkarken direksiyonumu topladım. Hocaları alıyorum. Sonra sol sinyalimi verdikten sonra sol dikiz aynasından kontrol ediyorum. Aracımı yola çıkartıyorum. Şimdi sırada U dönüş alanı var. Sağ sinyalimi açarak buraya geliyorum. Ve dubalara aşırı derecede yaklaşmıyorum. Çünkü burada yaklaşırken, yaklaşırsak eğer e, giriş zor oluyor. En sondaki yeri tercih ediyorum. Yerde bir hafiften geri geleyim de size göstereyim. Dört tane geri gelme alanı, pardon, U dönüş alanı var burada çünkü. Asfaltta da oklarla giriş yerleri belli edilmiş arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. En sondaki alana gireceğim. Dubalardan bir tanesini omuzuma getiriyorum. Birbirine yakın olan dubalardan bir tanesini omuzuma getirdim. Diğeriyle de dikiz aynasını eşitledim. Tam sağ yaptım arkadaşlar. Aracımın girişini sağlıyorum. Şu orta dubayla dikiz aynamı hafiften böyle aracımın düzelmesi için eşleştirdim. Sonra tam sol yaptım. Sol sinyalimi de açtım. Çünkü içeride sola dönerken sinyal istiyorlar. Karşı dubalara doğru gittim. Ama çok yaklaşmıyorum çünkü duvar gibi düşünüyorlar. Çizgiye değse bile aracı aracın tamponundan bırakıyorlar. Burada tam sağ yapıp geri manevramı kullanıyorum. Arka dubalara vurmayacak kadar geri geliyorum. Hatta şurada ortada bir tane tek duba var. Dikiz aynamı onunla eşleştiriyorum. Aynı hizaya getiriyorum. Sonra tekrardan tam sol yaptıktan sonra çıkışımı sağlayacağım. Önce sola bakıyorum. Kimse yok. Şu aracın arkasına da bakmaya çalışıyorum. Evet, yavaşça ilerliyorum. Kimse yok. Sağda baktım arkadaşlar. Sol sinyalle devam ediyorum. Burada hocalar aşağı iniyor. Yine çıkarken yolu kontrol ederken onları da bir zahmet alırsınız. Kalmasınlar buralarda. Kavşağa yaklaşıyorum. Kavşakta yol ver tabelası var. Kavşağın içinde dönen araç varsa öncelik onundur. Karşıdan gelenler sanki benden önce giriyorlar. O yüzden müsaade edeceğim onlara. Sol sinyalim açık. Ben de kavşağa giriyorum. Arkalarından dönüş yapacağım.
Sola doğru kırdım direksiyonumu. Direksiyonumu toparlayınca sinyal hemen kapandı. Burada son olarak yokuş kalkış alanı var. Sağ sinyalimi tekrardan açıyorum. Özellikle dururken dikkat edin sağ sinyale. Şu sarı kutuların en başındakinde duruyorum. Eğer önümde araba varsa arkasında da durabilirim. Sorun yok. Sağ sinyalinde durdum. Sol sinyalimi verdim. Arkadaşlar yön değişikliği yaptım. Sol aynadan var mı gelen? Yok. Artık gazlıyorum. Yapacağım herhangi bir uygulama kalmadı. Şimdi turu tamamlayıp başlangıç yerine tekrardan geri döneceğim. Yani yirmi bir numara gibi bir numaradan başladığımı düşünerekten tekli güzergahı yapmış oldum. Başladığım yere gittim de geri dönmüş olduğumda bitirmiş olacağım. Bu caddede giderken artık dönüş yolu. Kasislerinize dikkat edin, aracınızı yavaşlatın. Zaten yapacak başka bir şeyiniz kalmadı. Sağdan çıkan araç beni bekliyor. O yüzden yol vermedim. Caddede olduğum için yol üstünlüğü de bende zaten. Mümkün olduğunca sol tarafta ortadaki şerit çizgisine arabayı yakın tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü sağ tarafta park halinde araçlar oluyor. Onlara takılmamak için hem de direksiyon hakimiyetinizin daha sağlıklı olması için hem karşıdan gelenlere yakın hem çizgiye göre daha hizalı gitmenizde fayda var. Önümde bir tane sürücü adayı var. Onu takip ederekten turu tamamlayacağım şimdi. Işıklar tekrardan yeşil yanıyor. Anam şansa bak, kırmızıya döndü. Öndeki aracı tekerleklerini görecek şekilde durdum. Şöyle göstereyim. Tekerlekler görünüyor. Yeşil yandı ama arkadaş kalktığında biz de kalkacağız. Evet, istop ettirdi. Korna çalıp da onu telaşeye vermek istemiyorum. Karşıya bakıyorum, gelen var mı? Yok. Sol aynadan da gelen yok. Ben de çıkış yaptım. Anam kalkıyormuş. Neyse, arkasından devam ediyorum.
Evet, bu caddenin sonuna doğru yaklaşırken şurada inşaat haline gelen bir bölüm var. Satılık evler falan, ilanlar var. Yabancılık çekmemek için buradan kendinize baz alabilirsiniz. Sol sinyalinizi verip geniş açıyla burada dönüşünüzü yapıyorsunuz. Sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Bu arkadaş demek ki yakın numaralardan kalkmış duruyor. Ben biraz daha ilerliyorum. yirmi bir numaranın karşılığında herhangi bir yerde duracağım. Sağ sinyalimi verdim. Şurada eski bir elektrik direği var. Trafo şeklinde bir şeyler var. Burada bu civarda yanaşıp duruyorum. Sağ sinyalimle aracımı park konumuna aldıktan sonra ya da şöyle boşa alayım baştan. Otomatik olduğu için el freni çekiyorum. Vitesi bırakıyorum. Freni bırakıyorum. Freni ikinciye basıp P'ye alıyorum ve aracımı istop ediyorum. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Başarılar dilerim.